Guys. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir önceki video izlediyseniz sipariş blind bag videosu yapıyorum. Daha doğrusu siparişlerimi hazırladığım videoyu çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şöyle bir alanımı göstereceğim. Yapacağım kişiyi kuzenlerime yapıyorum. Öncelikle yapacağım malzemeleri göstereceğim. Bunların içine boncuklar koyacağım onlara. Şöyle sipariş kutuları. Tabii bunlar normal siparişlerimde yok ama eklerim isterseniz. Bunlar kuzenlerime yapacağım hediyeler. Evet, bu onlara uyguladığım resim. Bu şekilde bu da ikinci hediyeleri. Bu da birinci hediyeleri onlara. Yaptığım birinci hediye. Bunu kanalıma da ekleyeceğim. Kendi kanalıma da böyle bir blind bag yapacağım. Bekleyin. Takipte kalın. <laughs> Zaten blind bag kutumuz hazır. Şimdi hediyeleri hazırlayacağız öncelikle. Şimdi bunların içine boncuk dolduracağız. Bu arada siparişlerimizin arasına boncuk da eklendi. Geçen paylaştığım videoda söylememiştim. Şöyle boncuklarımızı göstereceğim hemen. Boncuklarımız, çeşitlerimizi. Dökülüyorlar. Zaten çoğunlukla of. Çoğunluk ne diye söyleyecektim, neyse. Öncelikle pembe kuvars. Gene aralarda bazı pembe kuvarslar da var. Onlar da satılıkta. Böyle onlara bazı boncuklar dolduracağız. Hadi dolduralım. İkisine de aynı boncukları doldurmaya çalışacağım. Çünkü darılmalarını istemiyorum. Öyle. Beşer tane turuncu doldurayım. Dört, beş. İki, üç, dört ve beş. Bir tane gri, bir tane gri. Üçer tane doğal taş. Üçer tane doğal taş. Şöyle. Ayrımcılık yapmıyorum yani. Doğal taş da koyuyorum ikisini de. Şöyle bir boncuk setleri oldu. Geri kalanları bir keseye dolduralım. Ben doldurup geliyorum arkadaşlar. Ben boncukları doldurdum kesemize. Şimdi bunlar bana biraz sade geldiler. Ne koysam diye düşündüm içlerine. Arkadaşlar sizce içlerine ko- ne koyayım? Şimdi seçenek sunacağım size. Bir saniye geliyorum hemen. Seçenekleri getirip.
Evet arkadaşlar, bunlar da gene kopan tesbihlerden ayırdığım boncuklar var burada. Bir de kendi bileziklerimden. Bunlardan biraz dolduracağım. Şu boncuklardan böyle çok ayırarak dolduramayacağım. Böyle koyacağım vallahi rastgele. Şöyle koydum rastgele. Hangisine ne kadar geldi bilmiyorum. Aynı sayıda da koyamadım yani, kusura bakmasın kuzenlerim. Şöyle beş tane bundan. Bu da beşten de fazla koyayım, ne olacak be şöyle. Gene bunları da karışık koyuyorum. Ama dur, çok aynı sayıda olmadı bunlar, çok fazla. <laughs> Takmıyorum deyip pek çok takışım. Böyle güzel oldu bence. Bir tanesine nazar boncuğu ekleyeyim. Nazar değmesin. Diğerine eklemeli, ekleyemiyorum. Sebebi çünkü yok. Diğerine de şundan. O zaman diğerine de şu benim boncuk kesem nerede? Diğerine de ondan farklı bir şey ekleyeyim o zaman. Çünkü öyle adaletli olmuyor. Zaten boncuk seçmek istemediler benim yaptığım hediye olduğu için. Ben de ona şöyle bir gri koyayım. Hangisine denk gelecek bilmiyorum. Şöyle kapatalım. Kapanacak mı ki? Kapandı. Çok güzel. Bunu da kapatalım. Gerekirse bantlarız. Boncuk setlerimiz hazır. Ben şimdi gene burayı toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, da artık boncuk siparişlerimiz de başlamıştır. Çünkü boncuk sayımız bayağı arttı. Böyle. Bu sayede bir sürü boncuğumuz da olmuş oldu. Boncuklar iyi aklıma geldi. Evet, şimdi bunları bantlayalım arkadaşlar. Çünkü ben bunların yolda açılmasını istemiyorum. Bu çünkü sahte bir sipariş değil. Şu an hazırladığım gerçek bir sipariş. Ama gerçekten normalde yaptığım siparişlerde sizlere iletemeyeceğim maalesef. Bir marka değil sonuçta. Ama bence sahte siparişleri siz hazırlayın. Yani siz bana söyleyin. Sonra eğer isteyenlerinkini paketleyip açılım videosu çekeceğim ismini vererek. E, tabii isterse. Böyle boncuk setlerimiz hazır. Şimdi bu resmi güzel bir not yazarak onlara paketleyeceğim bunu. Şimdi ben notumu yazayım. Sonra onu güzelce bir süsleyeyim, sonra geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde not kağıtları hazırladım onlara. Rujla. Şimdi bir not yazacağım hemen. Bu resmi her zaman saklamanız dileğiyle yazayım. İkisine de aynı şey yazayım, ayrımcılık olmasın. Her zaman saklamanız dileğiyle.
Ne? İlk notum hazır. Bunu da yazalım. L. Notlarımı şöyle katlayayım. Notlarım hazır. Şimdi gene rujla bir şey daha yapmam gerekiyor. Kalp oluşturacağım. Videoda görmüştüm. Gerçekten özenerek yapıyorum. Tabii size çok gösteremiyorum herhalde. Korkuyorum linç yiyeceğim diye. Evet, öpücük kalplerimiz de hazır. Bu şekilde hazırladım iki tane de. Bunları da I love you yazayım mı? Yazayım, bence güzel olur. Şöyle şuradan kırmızı bir kalem alalım. Arkasıyla I love you. Bence güzel oldu. I love you. You yazdım. You. Bunları direkt böyle atacağım içine. Evet, resmimizi paketleyelim. Hmm. Acele ettiğime bakmayın. Acelem yok. Hmm. Yapamadım. <laughs> Yanlış yaptım. Direkt şöyle atsam. Mesela şunları şöyle bunları arkasına yapıştırayım. İnşallah yırtılmaz resmi. Tamam, bunu arkasına yapıştıracağız. Burada bu burada. Bunun bir kenarlarını bantlayayım. Meyveli bir paket yapmak istedim. Sebebini sormayın. Ben de bilmiyorum çünkü. Bileziklerini koydum onların. İnşallah bir şey unutmuyorum ya. Sticker! Zehra'ya sticker vereceğim. Ay bunu geri yapıştırayım ya. <laughs> Affettikten sonra geri dönüş. Neyse, belli olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi sticker. Döv döv dövme zümre. Böyle Zehra'ya biraz sticker götürmek istiyorum. Hem Zehra'ya hem Zeynep'e. Zeynep çok sevmiyor ama neyse, Zeynep de kullanır. Bunları nereye yapıştıracağım?
Şöyle yapalım. Mesela şu sayfayı alayım ben. Tam bunda çok sticker kalmamış. İnşallah çok kötü durmaz. Çok güzel oldu. Şunun üstündeki şunları, şunları, şunun üstündeki şunları çıkaralım. Stickerlarımız başka stickerlarda sığsın. Kısıtlandırılmış olmasın alanımız. Tamam, bunu çöp. Yine çöpe girmedi ama neyse. Atarım sonra. Şimdi bir tane, iki tane pardon, ikisini de seçmem gerekiyor çünkü. Eşit eşit paylaştırmaları lazım. Şöyle. Ama zaten bir dolabı var kocaman. Onun üstüne full yapıştırıyorlar. Onun yapıştırmaları için şöyle bir, bir Cinnamoroll da seviyorlar. Cinnamoroll şunu vereyim. O bana fark etmez, hepsini veririm. Şöyle buraya bunu, yanına da bunu yapıştırayım. Hiç ayırt etmeden yapıştırıyorum. Çünkü benim için fark etmez. Bu zamanlar bunu çok kullanmıyorum. Eskiden severdim. Marmara'ya da yapıştıralım bir tane. Marmara'da sonra dördünün olduğu bir tane yapıştır. Hatta hep tüm Cinnamoroll, yani daha doğrusu bir saniye arkadaşlar. Sticker albümdeki tüm karakterlerin olduğu bir sticker. Güzel sticker bir kitapçığımız oldu onlara. Şu öpücüklü bir hediye yaptığım için şu öpücüklüyü de yapıp vermek istiyorum. Tabii sığmıyor. Nasıl yapalım? Şu kromiyi çıkartıp yukarı yapıştırayım. Bunu şuraya yapıştırayım. Bir de şimdi şöyle de bir tane Let's Go yapıştıralım. Gittiğim zaman <laughs> sırtıma yapıştırırlar. Tamam. Şöyle, aa, katlayamıyorum o zaman da. Bunu veremiyorum kızlar. Dur neyse şuraya yapıştırayım. Bahane olmasın. Heh. Böyle katlayabiliyorum. Tamam, içe doğru katlayayım. Gözükmesin stickerlar. Tamam, sticker defteri de hazır. Şimdi onlara siyah sayfada bir şey yapmak istiyorum. İnşallah video çok sıkıcı olmamıştır. on bir dakika oldu ya. Arkadaşlar sıkıldıysanız çıkın. <laughs> Beni lütfen linçlemeyin.
Bunu ne yapacağımı karar verelim hemen. Bunu da paketin içinde bir sürü siyah kalp keseyim o zaman. Şöyle. Her zaman yerli yerli plaka söyleyesim var ya. Bu arada salla falan söylemiş olabilirim. Şeyin içinde şu an o kadar heyecanlıyım ki linç yememek için. <laughs> Linç, linç, linç. Neyse tamam, susayım artık. Değil mi? Çok konuştum. Ben size hiç göstermiyorum. Pek güzel kalpler olmadılar ama ne yapabilirim? Elimden gelen bu. Kağıt sert olduğu için anca bu kadar oldu. Bunu hediyelerin üstüne atarım çünkü çok kalp çıkmadı. Tamam, şunları şöyle kenara atayım şimdi. Bu sefer girdi. Uf, arkadaşlar şimdi ben sıradaki hediyeyi bulayım. Şimdi boncuk yaptık. Boncuklar. Düzgün çek artık kamera zoomlayı. Sticker. Şimdi bunların hepsini önce bunun içine atayım. Bence şunu bir paket yapalım. Şuna küçük bir paket. İkisi kardeş olduğu için kendi aralarında seçerler. Aldatan aldansın salla. Küçük bir konser. Neyse yeter bu kadar rahatsız edici sesim. Doyurdu sizi. Şöyle atıyorum içine bunu. Sticker'ı paketlememe gerek yok. Şimdi sticker'a zarar gelir falan, istemiyorum zarar gelmesini. Ama paketimiz olmamış. Bu paket pek güzel değil. Buna çok uğraşamadım ama diğerine uğraştım. Şimdi evet size de tam bir de ben squish örneği yapacaktım ya. Squish örneğini unuttum. Zehra yazıp. Dur hemen onu da yapayım. Ama onu çekmeyeyim ya da çekeyim mi? Nasıl yaptığımı görmek ister misiniz? Ama herkes bilir ki squish yapmayı. Neyse kısa kısa çekerim. Çok sizi sıkmak istemiyorum bu videoda. İlk videodan insanlar benim kanalımı izlemeyi bırakmasın. Şöyle I love you kartlarımızı da attım içeri. Şimdi bayağı yer kalmadı burada ama squishy'leri nasıl sığdıracağımı düşünüyorum. Squishy'leri de çok büyük yapmayayım o zaman. Katlıyorum arkadaşlar kağıdı. Ben kalpli yapacağım. Zaten gördüğünüz bir tane örneğini. Katladım kartı. Kağıdı kart dedim ya. Şöyle bir kalp çiziyorum. Çizdim. İçine renkli harflerle Zehra yazayım.
Dipten başlayayım size. Kapanmıyor kapanmıyor. Çok uzadı video ya. yirmi dakikaya ulaşacak birazdan. Arkadaşlar hızlandırıp izleyin videomu. Yalnız benim suçum değil. Ben niye arkadaşlara iş çıkarıyorum? Kusura bakmayın. Zehra. A'yı da siyah yapalım. Güzel oldu bence. Çok uğraşamıyorum. Zehroş'um, özür dilerim. Çok uğraşamadığım için. Çünkü çok hızlı yapmam gerekiyor. Ben onlara güzel bir hediye hazırlamaya çalışıyorum. En tek amacım o şu anda. Şöyle dayanıklı bir sıkış olması için hemen bantlayalım kağıttayken. En hızlı şekilde yapmaya çalışıyorum. Tamam, şimdi kesiyoruz bunu. Pamuğu nereye koydum ben? Çok streslendim. Neden? Yarışmaya mı katılıyoruz anlamadım. Zeynep'e de yapacağım hemen. Zehra'nınkini yapayım. Örnek göstermiş olayım en azından. Ay pamuğu bulamıyorum. Şunun içine mi koydum Allah hiç Allah bilir ya. Yoksa çöp diye attım mı ben pamuk? Yok, atmamışım. Şimdi öncelikle şunu hizaya getirip bir, bir tarafını bantlayalım. Bu arada böyle isminizi yazın, ben yapayım squishy'ler size. Bende de hem o isimde bir sürü squish, sonuçta aynı isimde bir sürü insan var dünyada. O isimde insan çıkarsa sipariş yapmam için mesela onun siparişi için squish'im hazır olur. Gördüğünüz gibi hızlıca yaptık squish'imizi. Şurayı bantlamayayım önce bir. Şöyle pamuk koyuyorum, bildiğimiz. Bildiğimiz pamuk. Şöyle koyuyorum. Hiç eşelemiyorum. Bunu şöyle bir yapın isterseniz. Pek yumuşak olmayacak benim squish'im. Onu anladım ya. Güzel güzel. Tamam. Son bantımızı da şöyle yapıştıralım. Son bant olmadı tabii. Gördüğünüz gibi isimli squish'imizin bir tanesi hazır. Ben diğerini de hazırlayıp size göstereyim. Kesiyoruz. Tamam. Şimdi bantlama aşaması. Tamam. Şimdi pamuk aşaması.
İçini açıyorum ben şu an. Ay. Yırtılmamasına dikkat edin. Bu arada ben makasla açsam bir şey olur mu? Yok. Açtım işte. Yapamadım bir. Böyle sokuyorum. Ellerim nasıl boya olmuş her taraf. Sabahtan beri bunlarla uğraştığım için. Sabah kalktığımdan beri bunlarla uğraşıyorum. Şaka maka. Böyle sıkıyoruz içine. Ay. Son attığım çok şey. Böyle parçalanmamış. Tamam. Okey. Şimdi son olarak gene bantlıyoruz. Evet. Son olarak bir geçiş de yaptık o sona. İsim squishy'lerim de hazır. Bu şekilde Zeynep ve Zehra. Ben niye Zeynep'e kalp koymayı unutmuşum? Kafa uçuk bu arada. Neyse tamam. Şimdi bunları da koyalım. Atıyorum bunları da içine. Şöyle. Sonra şurayı da makas işareti çizelim. Diyeceğim de buraya bant yapıştırmışım, ne çizmesi. Mecbur direkt yapıştırıyorum artık. Şöyle şuradan bom. İnşallah dua, bak inşallah dua edin bir şey unutmamış olayım dedim ve daha bitirmeden duamı unuttuğumu fark ettim. Şaka mısın abi? Kalpleri koymayı unutmuşuz. Şöyle. Tüm kalplerin aşağı gitmesi beni benden aldı bir anda. Susma, hadi konuş. Yapıyoruz. Bu arada bari yapmışken püskül de yapalım içine. Hadi yapayım. beş dakika yapıp geliyorum ben. Şimdi kosmikler gelsin. Tada! Bir geçiş yapmaya çalışıyorum ama oluyor mu arkadaşlar? Tamam, şimdi içine doldurayım sonra göstereyim size. Anca oluyor çünkü. Ağzına kadar püskül doldu arkadaşlar. Tamam, ne yapacağız artık? Bunu bantlayacağım. Atlıyorum. Bakın ağzına kadar doldu. <laughs> Ama emek. Tam bir olarak A dört kağıdını kestim. Püskül yapmak için. Tamam, şöyle bantladım ya.
Çok sıkmak istemiyorum içinde bir şeyler zarar gelecek diye. Evet, kızlara yaptığım hediyeler bu paketler. Biri bu. Blind bag gene. Buna meyve detaylı yapmak istedim. Böyle kiraz, işte mandalina. Bu ahut, yani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu her yerde çizdim. Burada çilek. Burada da böyle bilmiyorum, paketi bir anda böyle bir rengarenk yapasım geldi ama bu paket benim çok hoşuma gitti. Arkada işte bol sevgi dolu, mutluluk içeren, sevinçtiren ve üzüntü içeren diye bilgilendirici var. Oradan birini seçiyorsun. Altına şöyle bant detayı geçtim. Bitti. Sonra hediyelerimin son halini şöyle göstereyim. Bal gibi oldular. Bal gibi, bal gibi, bal gibi. Şimdi şurayı şöyle bir toplayayım. Şöyle yapayım bir toplansın. Keşke normalde de öyle olsa da neyse.